Selin dayan. Dayan.
Beyefendi lütfen.
BIRAKMA KENDİNİ. BIRAKMA KENDİNİ. Bırak.
Hadi tamam, tamam bırak Kartal işlerini yapsınlar.
Ben kime ne yaptım Emre? Ben ne yaptım ya?
Ne var Nevzat?
Selin Hanım hastaneye kaldırılmış Aziz Bey.
Ne, ne, nasılmış durumu? Hangi hastane?
Yaktım çok kötü.
Gel sakin. Gel sakin ol. Hadi gel şöyle otur bakayım, rahatla biraz.
O da yaktım. O da yaktım.
Bak. Bak güvendesin, yanındayım, tamam mı?
Yaktım. Her şey yandı.
Hadi rahatla biraz.
Hepsi yandı, o da yandı. Çok kötü yandı. Yaktım. Yaktım. Her şey bitti.
Emre. İyileşecek değil mi? İyileşecek değil mi? Çıkacak buradan.
Çıkacak kardeşim.
Her şey güzel olacak.
Olacak kardeşim.
Hı. Şu işe bak ya. Selin... Selin içeride ne olacağı belli değil.
Belli Kartal. İyileşecek. Saçma sapan şeyler getirme aklına.
Ne getireyim aklıma Emre? Hı? Ben aklıma ne getirsem benim içim yanıyor.
Ben Selin'le dört yıl önce geçirdiğim günden başka güzel bir şey hatırlamıyorum ki. Koca ömrümde başka güzel gün yok. Olacak kardeşim, olacak. Daha güzeller olacak. Nasıl? Hı? Nasıl olacak? Biz gidecektik ya. Biz gidecektik. Her şeyi arkada bırakıp gidecektik. Nasıl oldu biz? Nasıl geldik buralara? Nasıl bir yalan bu? Bildiğim her şey yalan. Hayatım koskoca bir yalan.
Düşünme şimdi bunlar. Şimdi değil.
Ne düşüneyim? Yıllarca baba dediğim adam babamın katiliymiş. Sevdiğim kadın içeride ölüyor. Ölüyor lan. Esra desen. Ah Esra. Bitecek. Bitireceğim her şeyi. Her şeyi sonlandıracağım. Bütün yalanlar bitecek. Ben de biteceğim. Ama her şeyi de bitireceğim.
Bilmiyorum, hastaneye gidiyorum. Durumunu öğreneceğim.
Abi Esra hiç iyi değil. Şoka girmiş resmen. Doktor çağırmam lazım.
Fikri'yi ara hemen. Tamam, ben de geliyorum.
Hastane?
Sonra. Önce kızımı görmem lazım. Bak hemen doktoru ara. Sakın oradan çıkmasına izin verme, anladın mı?
Merak etme abi, bırakır mıyım? Hadi görüşürüz. Esra'cığım. Geçecek bak, baban da geliyor. Birazdan doktor da gelecek.
Yok, aldattılar bizi. Bizi aldattılar.
Ne aldatması?
Kartal'la Selin hep sevgiliymiş. Hep sevgiliymiş onlar. Hep.
Al abi iç şunu biraz.
Selin nerede? Ne oldu?
Sadık, yoğun bakıma aldılar. Biraz bekleyeceğiz, sakin ol.
Niye yoğun bakımda?
Bir kaza geçirmiş.
Kartal, annem nerede?
Annen gelecek, gel bakalım.
Aziz Bey'e de haber verdik, o da gelecek.
Ya niye yoğun bakımda Selin ya? Ne oldu? Bir, bir, bir şey söyleyin ya. Bir doktor yok mu?
Sadık, sakin ol.
Ya ne sakini, ne sakini? Allah aşkına bir doktor çağırın bana ya.
Tamam Sadık gel, gel, gel buraya, gel. Bir kaza olmuş, yangın çıkmış, Kartal koştu getirdi, tamam mı?
Ne yangını? Nerede bulmuş Kartal?
Bilmiyorum ben de, Kartal yetiştirdi hastaneye.
Kendi canına mı kıymak istemiş yoksa?
Sadık, kaza olmuş. Bekleyeceğiz, göreceğiz, sakin olacağız, tamam mı?
Annem ne zaman gelecek?
Gelecek. Acıktın mı? Bir şeyler alayım mı sana?
Ama annem gelmeden olmaz ki.
Gelecek. Nasıl durumu, ne oldu?
Oksijen vermeye devam ediyoruz. Karbonmonoksit zehirlenmesi olduğu için kalp ve beyin fonksiyonlarını değerlendiriyoruz şu anda.
Yani?
Ya iyi mi, iyileşecek mi? Nedir?
Kesin bir şey söylemek için erken. Ayrıca başına da darbe almış. Şu an gözetimimiz altında. Biraz daha bekleteceğiz.
Allah şu Sabiye bağışlasın anasını.
Amin.